Mutlu akşamlar. Asırlardır süre gelen şu kadınları tavlama sanatıyla ilgili birkaç kelime de ben söyleyeyim dedim. İlk olarak bakın beyler, dinleyin. Çok güzel dinleyin hatunları, tamam mı? Dinliyoruz canlı kulakla. Dört kulağımızı, bütün hücrelerimizi vererek dinliyoruz, tamam mı? Sonra güzel kelimeler, iltifatlar. Ne dedik? Kadın işitseldir. İltifat ediyoruz, güzel kelimeler söylüyoruz. Ve en önemlisi bence şaşmaz kural istikrarlı olmak. Pes etmiyoruz. Bakın kadınların hedefi 12'den vurmak için ne çok abartılı hareketler, cümleler ne de çok kendini hemen geri çeken, böyle çekingen erkekler etkiler. Bakın pes etmiyoruz. Cool olmak istiyorsan hele ki senin için geldim, seni görmeye geldim deyip çekiliyoruz. İşte kadın ondan sonra eriyor. Hadi bunları deneyelim bir de bakalım. Bunları da ben söylemişim.